Günaydın kızlar, uyanın. Ya burayı tuttuğumuz ne iyi oldu değil mi? Evet ama ben ailemi çok özlüyorum. Bizim ailemiz olmasa da ben de sen anne yani üvey annemi çok özlüyorum. Ama onu anne diyorum artık. Değil mi? Ama ayrı evlerde kalıyoruz. Artık yani o senin annen. Gerçek anne yani. Evet ama Kanada okumamız gerekiyordu yani. Kanada'da okuyoruz ama ailemizi almamıza izin vermediler. Ve burasını kazandık. Evet. Ben şu an bir araştırma yapacağım da tamam.
Ama dünyanın en iyi, en önemli, en güzel okullarından biri burası. O yüzden de çeviremedik biz.
Biri. O yüzden de çeviremedik. Ama ailemiz tam karşımızda oturuyor.
Direkt annem çevirmemize izin vermedi.
Ama bizim kararımız olması gerekmiş, onun değil.
Ama annem de çok ısrar edince kıyamadık biz. Kızlar bizim istediğimiz gibi yanlış gider. Neydi? Evet.
Çok güzel oldu.
Şöyle alıp bazen kullanıyorum.
Sıra bende. <laughs> Çok komik oldu.
Merhabalar. Ne satıyorsunuz burada acaba? İsterseniz satabilirim. Böyle olan isterseniz satıyorsunuz.
Bitti. Ay çok güzeller oldu. Şimdi bunları satabiliriz. Bu kim çizdi? Öyle deme. Kahverengiyle başka ne çizebilirdim? Gerçekten doğru diyorsun. Neyse kızlar gidelim. Ödevde bunu vermişler. Ne yapalım? Evet ben o öğretmeni hiç ama hiç sevmiyorum. Siz kızlar? Katılıyorum. Ama ayrılacakmış zaten böyle ödevler verdiği için. Neyse.
Şimdi bunları yıkamaya atalım. Temiz götürelim. Gelin. Özel yerimize gidelim. Açıyorum ben. Bip bip bip. Hey, beni unuttunuz. Kankamız nerede?
<laughs>
Bekleyelim, gel. Kızlar beni unuttunuz, farkında mısınız?
Bekliyoruz ya.
Bekliyoruz ya. Açalım slime'ı. Evet. Herkes bir tane kap alsın. Pembe benim.
Her zamanki gibi şaşırmadık.
Mavi de benim o zaman.
O zaman mor da benim.
O zaman mor da bana açık mavi de bana kaldığına göre. Aa, benimki morumsuymuş. Tam istediğim gibi. Ay, bu kutudan yapışmış. Ay, kutuya yapıştırıcı yapışmış. Şimdi de koltuğa yapıştı. Tamam. Yaptık, çok güzel. Ay ay. Yüzümüze yapıştı. Neyse, kutularına koyalım. Bu seninkinin kutusu. Teşekkürler. Kutusuna yapışmış. Göremiyorum. Çıkartıp gelelim. Sonunda çıkarttık çocuklar. Gerçekten. Ay, neyin açıymış. Neyse, buraya bırakalım. <laughs>